Evet, bu deli manyaklar bizi gene rahat durdurmadı. Evet, ee, sol başta Taha, Kuba Black ee, Ensar, ee, şimdi ATV'li ön plana çıktı ve ortada Suzuki V-Strom'luyla ee, namı diğer şöyle bir arazi e, macerası yapacağız. E, Kayseri'de Zincidere tarafından e, Erciyes'e doğru çıkacağız, bakalım.

This tornado, I've done my share of crying. I know that there ain't no denying. I'm leaning on a vow that's about to break. But It's okay. Okay. Never felt the pain that I'm feeling now. If I could only get to the middle of this tornado, I've done my share of crying. I know that there ain't no denying. I'm leaning on a vow that's about to break, but. I Şelale, kaçtı şelale e, ee, ye geliyoruz. Burada gelince de unutuyoruz. Saha da burada e, motor park etmeye cebelleşiyor. Şelale de fısıltı inşallah şeye çıkıyordur. İnter ses kaydı. Ha. <laughs> şelale de arkadaşlar. Şimdi planlamayı yaparken bu aksiyon planlamasını yaparken Ensar dedi ki: "Ya yiyip mi gitsek? Ya arkadaş, arkadaş. <laughs> şöyle bir manzara varken, şöyle bir doğa varken, şöyle su varken, e, böyle bir mekan varken niye gidelim de biz bir mekanda e, oturalım, kapalı e, iki duvar arasında kahvaltı yapalım." Öyle değil mi? Aldık malzemelerimizi. Hem ekonomik oldu, hem de da abi. Hem Havaldı. de Havaldı. Aa <laughs> Abi Mersin zeytini, Mersin zeytinyağı. eee, ondan sonra ne var? Ha, ya <laughs> evet o değil de Mersin Cezeryesi, Isparta, gül lokumu. Ee, bundan doğal yok yani. Anlatmaya gerek yok. Hadi bakalım. more than a little. Never felt the pain that I'm feeling now. If I could only get to the middle of this tornado. I've done my share of crying. I know that there ain't no denying. I'm bleeding on a vow that's about to break. But. Evet dostlar bu güzellik gerçekten Kayseri civarında Büyük olmasa da hemen zincir yanından çıkıp yukarıya e, geldiğiniz zaman müthiş bir güzellik. Müthiş bir yer dostlar. Evet. Biz aksiyonu bitirdik. Taha bizi Hadi bakalım bir sonraki aksiyon için Allah Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.